Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Selamlar Pınar Hanım. Yıllar önce üniversite yıllarımda bir binaya taşınmıştım. Bu binada sadece üç kişi kalıyordu. Ev sahibim Nermin teyze üst katta kalıyordu. Çok yaşlı bir kadındı. Tam karşı dairemde de bir bekar genç oturuyordu. Onun da ismi Efe'ydi. Efe ile binaya girip çıkarken karşılaştığımızda merhabalaşıyorduk. Çok fazla samimiyetimiz yoktu. Nermin teyze ise çok candan bir kadındı. Ne zaman beni dışarı çıkarken görse balkondan mutlaka nereye gidiyorsun diye bağırırdı. Aslında bilirdi de okula gittiğimi. Çok meraklı bir kadındı. Evime yeni bir eşya aldığımda hemen eve girerdi. Ne aldın, kaça aldın, nereden aldın diye sorular sorardı. Ben artık Nermin teyzenin bu huylarına alışmıştım. Çoğu insan böyle birini sevmez. Ama ben kötü bir niyet görmüyordum. Kendince meraklı bir kadındı işte. Biraz patavatsız, biraz da düşüncesizdi. Bazen okuldan gelip yorgun argın ders çalıştığımda bana gelmek isterdi. Sana geleyim de bir kahve içelim. Biraz dertleşelim derdi. Derslerim olduğunu söylememe rağmen yine de gelirdi. Nasıl oluyorsa mahalledeki her şeyi bilirdi. Kim evlenmiş, kim ayrılmış, kimin çocuğu olmuş, kim evine ne almış her şeyi bilirdi. Ve bunları da bana anlatırdı. Eminim bende olanları da başkasına anlatıyordur. Bunu bildiğimden sırlarımı asla Nermin teyzeyle paylaşmazdım. Zaten öyle bir özel hayatım da yoktu. Okuldan eve, evden okula. Nermin teyze herkesin her şeyini anlatırdı ama kendisi hakkında hiçbir şey anlatmazdı. Onu da uzun zaman sonra Efe'den öğrendim. Efe ile gitgide samimi olmuştuk. Birkaç kez bana kahve içmeye gelmişti. O zaman anlattıkları beni şok etmişti. Eskiden Nermin teyzenin kızıyla Efe'nin dedesi yasak bir aşk yaşamış. Bunu duyunca kanım dondu. Kız yirmi beş yaşında, Efe'nin dedesi ise elli sekiz yaşındaymış. Artık arada başka neler yaşandı bilmiyorum. Ben sormaya utandım. Sonraları Nermin teyze bana geldikçe Efe'den bahsetmeye başladı. Efe şöyle iyi çocuk, Efe böyle iyi çocuk. Bana neden anlatıyorsun bunları Nermin teyze dedim. İyiyse iyi, bana ne? Aa kızım olur mu? Sizin yaşlarınız yakın. Çocuğun işi gücü var. Niye olmasın ki dedi.
Ne olacak Nermin teyze, çıkar bakalım şu ağzındaki baklayı dedim. Gül gibi çocuk diyorum, nesini anlamadın? Evlenseniz ya ikiniz dedi. Yediğim şey boğazımda kalacaktı. Biz onunla sadece komşuyuz, arkadaşız. Yok öyle bir şey, çıkarma böyle şeyler dedim. Ah Nermin teyze, böyle bir şey olmamasına rağmen gidip herkes aramızda bir ilişki olduğunu anlatabilirdi. Lütfen bir daha bunun konusunu açma olur mu? Ben böyle bir şey düşünmüyorum. Sadece okulumu bitirmek istiyorum dedim. Bitirirsin kızım. O da okumuş. Anlar senin dilinden. Güzelce yaşarsınız. Ben geçen onunla da konuştum. Bak Efe'nin gönlü var gibi. Hayırlısı dedi, sustu çocuk. Sen bunu bir düşün dedi. Kafama öyle bir takıldı ki. Efe benimle evlenmek mi istiyordu? Hayırlısı dediyse demek ki düşünüyordu. Gece sosyal medyadan Efe'nin fotoğraflarına baktım. Nermin teyze nasıl da kafamı karıştırmıştı. Olabilir diyordum kendi kendime, neden olmasın? Yakışıklı, efendi bir çocuktu. Onunla sohbet etmeyi de seviyordum. Sonra utandım neler düşünüyorum diye. Birkaç hafta sonra Efe bana geldi. Pasta getirmiş, birlikte yeriz dedi. Pastayı yerken Efe çok acemi bir şekilde konuyu evliliğe getirmeye çalışıyordu. Pasta da tıpkı düğün pastası gibiymiş. Ne güzelmiş değil mi diyordu. Ne yapmaya çalıştığını anlıyordum. Komik geliyordu hareketleri. Sonra bana geldi konu. Sen de yalnızsın. Yalnız yaşamak zor olmuyor mu? Hani yanında biri olsa, mesela bir erkek, çok yardımcı olurdu sana, böyle zor oluyordur. Evlenmeyi düşünmez miydin dedi birden. Yo, düşünmem. Henüz erken olduğunu düşünüyorum. Daha okulum bile bitmedi. Planlarım arasında yok dedim. Bu işler zaten planlı olmaz ki. Nasip kısmet işi. Bakarsın karşına biri çıkar, planlarında birinci sırayı alırsın. Hiç beklemediğin anda olmaz mı zaten dedi. Efe ne demeye çalışıyorsun? Nermin teyzeye uyup da aklına başka şeyler getirme lütfen. Komşuyuz, ben bundan ötesini düşünmüyorum, görmüyorum. Sonunda üzülmeni istemem dedim. Sen yanlış anladın, ben öyle bir şey demek istemedim. Ne alakası var Nermin teyzeyle? Öyle sana tavsiye veriyordum. Tek başına yaşamak çok zordur, ben de öyleyim, biliyorum yani. Sadece bunu söylemek istemiştim dedi. Hemen konuyu kapattık. Daha da ilerlese kesinlikle hislerinden bahsedecekti. Bunu istemiyordum. O anda reddetmektense baştan söylemeyi istedim. Efe gittikten sonra yine kendimi onun sosyal medyasına bakarken buldum. Madem istemiyorum, neden onun fotoğraflarına bakıyorum? Aklımda neden hep Efe var? Nermin teyze işte, benim de kafamı karıştırdı. Alacağın olsun Nermin teyze dedim. O gece rüyamda Efe'yi gördüm.
Birlikte oluyorduk rüyamda. Çok gerçekçiydi. Uyandığımda kalbim çok hızlı atıyordu. Uyanmak istememiştim rüyadan. Rüyamda ona aşık bir haldeydim ve uyandığımda da aynı hisler devam ediyordu. Ben bir gecede Efe'ye aşık oldum. Efe'yi artık her gördüğümde kalbim yerinden çıkacak gibi oluyordu. İçimden ona sarılmak, öpmek geliyordu. Bir gün kahve aldım ve çaldım kapısını. Müsait miydin, kahve içmeye geldim dedim. Tabii ki müsaitim, geç dedi. Evi bir erkeğin evine göre oldukça temizdi. Temizliğine ve titizliğine ayrı hayran kalmıştım. İlk zamanlardaki gibi değildim. Bu kez karşısında titriyordum. Konuyu ben açtım ve evliliğe getirdim. Sonunda da onu istediğimi söyledim. Havalara uçmuştu, çok sevinmişti. Ama bu sevincimiz fazla uzun sürmedi. Aileleri tanıştırmayı planlıyorduk. Nermin teyzenin tabii ki her şeyden haberi vardı. Okuldan geldiğimde kaç kez Nermin teyzeyi Efe'nin evinden çıkarken gördüm. Ama Nermin teyze işte, pek fazla önemsemedim. Bir gece bir fısıltı uykumu böldü. Adımı söyleyen birini duydum. Hemen akabinde de duvarı tırnaklar gibi sesler. İlk defa böyle bir şey yaşamıştım. Nasıl korktuğumu anlatamam. Hemen Efe'ye gidip onu uyandırdım. Evde kalamayacağımı, çok korktuğumu söyledim. O gün onda kaldım. Birlikte uyuduk. Efe benden önce uyumuştu. Ben onu izliyordum. Dakikalarca onu seyrettikten sonra gözleri birdenbire açıldı. Karanlıkta kıpkırmızı gözüküyordu. Çok ürpertici bir gülümseme vardı yüzünde. Efe, neden öyle bakıyorsun dedim. Fısıltıyla, sen benimsin, Efe'nin değilsin dedi. Kendine gel artık diye sarstım Efe'yi. Ne oldu, ne yapıyorsun dedi. Asıl sen ne yapıyorsun? Neydi o konuşma öyle? Zaten evde korktuğum için geldim buraya. Yüreğime mi indireceksin dedim. Saçmalama, ben hiçbir şey demedim, yapmadım. Ne oldu dedi. Ben de anlattım. Ben öyle bir şey yapmadım. Rüya görmüşsündür. Evde olanlardan etkilendin dedi. Uyumuyordum ki. Uyumadım ben. Rüyada görmedim. Gerçekti. Beni korkutmaya çalıştın işte dedim. Yemin ederim ben bir şey yapmadım. Vallahi uyuyordum. Gözümü bile açmadım dedi. O kadar korkuyordum ki Efe'yi de uyutmadım. Sonraki günlerde de hep garip şeyler oldu. Banyoya giriyordum, birdenbire ışıklar kapanıyordu. Gece yorgan üzerimden çekiliyordu. Aynaya baktığımda kötü hissediyordum. Eskiden çok sevdiğim yemekleri yediğimde midem bulanıyordu. Bir gün kötü bir rüya gördüm. Rüyamda Nermin teyze vardı. Efe de oradaydı. Diğerlerini tanımıyorum. Bir kalabalığın içindeydim. Bir yuvarlak oluşturulmuş, herkes oturmuş. Ben bu yuvarlağın tam ortasındayım. O kalabalığın içinden Nermin teyze ayağa kalkıyor. Önce benim, daha sonra da diğerlerinin eline kına sürüyor. Ne oldu Nermin teyze, neden bu kınayı sürdün diyorum.
Herkes elini havaya kaldırıp elindeki kınayı bana gösteriyor. Kına tuttu artık. Sen bizim gelinimizsin diyorlar. Bir an sevinerek Efe'ye bakıyorum. Efe, evlendik mi biz şimdi diyorum. Ama Efe başını önüne eğiyor. Sonra içeriye hiç tanımadığım bir adam giriyor. Dev gibi bir adam. İşte kocam bu diyorlar. Yüzü nasıl çirkin, Şirek yanında manken kalır. Ben evlenmek istemiyorum diyorum. Ve o etrafımdaki halka bana biraz daha yaklaşıyor. Evlenmek istemiyorum dedikçe çember daralıyor. En son beni sıkıştırıyorlar, artık nefes bile alamıyorum. O anda uyandım. Üstümdeki kıyafetler sırılsıklam olmuştu. Nermin teyze de bana geldi o gün. Ona anlattım rüyamı. Sen böyle rüyalar gördükçe bana anlat, tamam mı? Ben bunları bileyim dedi. Neden, ne yapacaksın ki dedim. Ben eski toprağım. Benim dedem rüya yorumlardı. Ondan bana da geçti. Ben de çok iyi rüya yorumlarım, o yüzden söyledim dedi. Rüyanın yorumu Efe'nin benim için doğru kısmet olduğuymuş. Salladı gitti yani. Bir gece saat ikiyi geçmiş uyuyorum. Kapı çalınca bölündü uykum. Bu saatte Efe'den başka kimse gelemezdi. Açtım kapıyı, Efe, sana geldim biraz otururuz dedi. Bu saatte mi, ben uyuyordum dedim. Aa, sen bana geç gelince bir şey yok, ben sana gelince mi sorun oluyor? Biraz oturmak istedim, ne var bunda dedi. İyi geç, ben de üzerimi değiştirip geliyorum dedim. İki kahve getirdim, oturdum yanına. Hayatımın en korkunç, en kötü anıydı. Çok uykum vardı, sürekli esniyordum. Kusura bakma, yarın sabah erken kalkacağım, sınavım vardı. Buradan kalkan ilk otobüse yetişmem lazım. Yoksa mecbur diğerini bekleyeceğim yarım saat sonra, o zaman da yetişemem. Bugün erken yatmıştım o yüzden dedim. Biliyorum, yarın sınavın var. Dersin hocası Okan Hoca. Sınıfınız elli kişilik. Çok fazla çalışamadın, iki konu eksiğin var. Bugün biraz başın ağrıyordu, ağrı kesici aldın. Okan Hoca'yı da hiç sevmiyorsun, sapık diyorsun ona içinden dedi. Şok olmuştum. Bunları nasıl bilebilir, bilemez ki. İçimden geçenleri nasıl bilir? Efe beni korkutuyorsun dedim. Efe karşıdaki televizyona donmuş gibi bakıyordu. Gözlerini bile kırpmıyordu. Bir robot gibi hakkımda bildiklerini söylüyordu. İki kardeşsin, baban çok hastaydı. Baban vefat edeli beş sene oldu. Kalp hastasıydı. Zavallı annen çok üzüldü. Başka şehirde okul seçtiğin için sana çok kızgın. Yanında olmadığın için kızıyor sana. Kardeşin geçen hafta bisiklet kazası geçirmiş. Sana söylemediler bile. Üzülmeni istemediler. Kardeşinin hırsızlık yaptığını da biliyor muydun? Hafta sonları çalışmak için markette bir işe girmişti. Ama para çalıyordu kardeşin. Her şeyi biliyorum. Devam etmemi ister misin dedi. Yerimden yavaş yavaş kalkıp dış kapıya doğru yöneldim.
Ona doğru bakarak geri geri yürüyordum. Sen gerçek değilsin dedim. Gerçek olamazsın, ben rüya görüyorum. Babanın annene tecavüz ettiğini biliyor muydun? Nasıl evlendiklerini sana anlatmışlar mıydı? Onları da anlatabilirim dedi. Tüm gücümle kapıya koştum. Açtığımda karşımda Efe'yi gördüm. O kısımları hatırlamıyorum. Çığlık atıp bayılmışım. Kendime geldiğimde başımda Nermin teyze vardı. Bileklerimi ovuyordu. Efe de başımdaydı. Onu görünce korktum. Uzak dur benden dedim. Git buradan. Benim, sakin ol. Şimdi daha iyisin, bak yanındayız dedi. İkisi bir şeyler hazırlamak için mutfağa gitti. Ben bir iki dakika yalnız kaldıktan sonra korktuğum için yanlarına gittim. O anda konuşmalarını duydum. Efe Nermin teyzeyi sorguya çekmişti. Neden böyle oldu? Böyle olacağını söylememiştin. Bak Defne'nin olayına dönmesin bu. Ne yapacaksan yap, bu işi düzelt dedi. Ben ikisinin bir şeyler çevirdiğini anladım. Yaşadıklarımda her ikisinin de parmağı vardı. Ama karşılarına geçip sizi duydum da demedim. İnkar ederlerdi ya da daha kötü şeyler yaparlardı. Odaya geçip bekledim onları. Hiçbir şey söylemedim. Ertesi gün hemen annemi aradım. Kardeşimin kaza geçirip geçirmediğini sordum. Sen nereden duydun dedi. Onun bütün söyledikleri doğruydu. Babamla annemin arasında olanlarda da haklıydı. Çok uzun zaman sonra annem itiraf etti. Neyse benim hemen bir hoca bulmam gerekiyordu. Anneme anlattım. Sonra memlekete döndüm ve hocanın yanına gittim. Üzerimde büyü olduğunu söyledi. Yapanların da benimle aynı çatı altında olduğunu. Binada zaten Nermin teyzeden ve Efe'den başka kimse yoktu. İki kişiler mi dedim, evet dedi. Bir kadın bir erkek mi dedim, evet dedi. Kadının da yaşlı olduğunu söyledi. Hadi Efe'yi anlarım da Nermin teyze bunu niye yapmış? Bunu hoca söylemiyordu. Ben bilemem dedi. Eve annemle döndüm. Annemle birlikte önce Efe'nin yanına gittik. Efe sonuna kadar inkar ediyordu. Hatta yemin üstüne yemin ediyordu. Sonra Nermin teyze geldi. O gelmese biz onun yanına çıkacaktık. Annen mi gelmiş, hoş geldin diyeyim dedi. Geç geç, hoş geldin de. Sen gelmesen biz gelecektik. Sana soracaklarımız var dedim. Nermin teyzeyi de köşeye sıkıştırdık. Ben onun da bir şey anlatacağını sanmıyordum. Ama birdenbire demez mi? Ne olmuş yaptırdıysam, ben kendi kızıma da yaptırdım diye. O an anladım bir şeyleri. Gencecik kız neden Efe'nin dedesine aşık olsun? Kadın kafayı yemiş. Kendi kızını yaşlı adama aşık etmiş. Adam ölünce malı mülkü kalsın diye yapmış bence. Çünkü Efe'nin dedesinin zengin olduğunu duydum. Bütün bunlardan da Efe'nin haberi varmış. Efe'nin haberi olduğu için Nermin teyzeden yardım istemiş. Bu kez de benim için yaptır o büyüyü demiş. Efe'nin bana getirdiği pastada büyü varmış. Okutup getirmiş. O pastadan kim yerse birbirine aşık olur demiş hoca. Nermin teyzenin kendini savunması. Çıldırmıştım. Çok iyi bir şey yapmış gibi anlatıyordu.
Ne olmuş yani? Yuva yapmak sevaptır. Kimsenin yuvasını yıkmadım ya. Teşekkür edip elimi öp dedi. Bir de elini uzatmaz mı bana? Eşyalarımızı topladığımız gibi çıktık evden. O günden beri koruma muskasıyla geziyorum. İkisinin de yüzünü şeytan görsün. Hikayemi paylaşırsanız çok mutlu olurum. Kendi hikayemi dinleyerek uykuya dalmak istiyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Тили-тили-бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в двери. Тили-тили-бом, кричит ночная птица. Он уже пробрался в дом к тем, кому не спится.